Kureyş Suresinin fazileti. Kureyş Suresinin ismi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de bağlı olduğu kabileden gelmektedir. Bu kabilenin Mekke'nin en güçlü Arap kabilesi olduğu ve özellikle Fil vakasında Kabe'yi korudukları bilinmektedir. Kureyş Suresi de Mekke devrinde bu kabilenin Allah için gösterdikleri çabayı ve onlara Allah tarafından verilen nimetlerin hatırlatılması için indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in 106. suresi olan Kureyş toplamda 4 ayeti kerimeden meydana gelmektedir. Kısa bir sure olduğu için de çoğu Müslümanın ezberinde bulunmaktadır. Bu sureyi okumanın çok sayıda fazileti olduğuna dair rivayetler vardır. Kureyş suresi Mekke döneminde, Tin suresi ise Kariya suresi arasında indirilmiştir. Bu sureyi okuyan kişinin güzel ahlaka erişeceği, hastalıklardan korunacağı, yediğinin bereketleneceği ve unutkanlığının gideceği rivayet edilmektedir. Bunların yanı sıra Cuma geceleri Kureyş suresi okuyanların da rüyasında Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi göreceğine inanılmaktadır. Bu nimetlere erişmek isteyen insanlar da Kureyş suresini okumak ve ezberlemek için surenin Arapça ve Türkçe okunuşlarını araştırmaktadır. Kureyş suresinin okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş, ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu rabbe hâzel beyt ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Kureyş Suresi Türkçe anlamı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'e kolaylaştırıldığı, evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için. Onlar şu evin Rabbine kulluk etsinler ki kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kıl. Güvenliğini sağlamak için şeklindeki çeviriye göre bu ayet bir önceki surenin devamı gibidir ve cümle Ebrehe ve ordusunu helak ettik şeklinde tamamlanır. Surenin sonunu başına bağlamak da mümkündür. Bu takdirde mana şöyle olur. Sağladığı için Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Kureyş, Hz. Peygamber'in mensup olduğu, İslam tebliğine ilk muhatap olan ve Kur'an'da da adı geçen büyük Arap kabilesidir. Kur'an-ı Kerim'in 106. suresi olan Kureyş suresi Mekke döneminde nazil olan mukaddes bir suredir. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bağlı bulunduğu Arap kabilesinden adını alan Kureyş suresi 4 ayetten oluşmaktadır. Liilafi Kureyş'in ismiyle de tabir edilen Kureyş suresi o dönemlerde Mekke'nin en güçlü Arap kabilesi olan Kureyş kabilesine Yüce Allah'ın ihsan ettiği tüm nimetlerden dolayı şükür etmeleri ve kulluk bilinciyle hareket etmeleri gerektiği anlatılmaktadır. Kariya suresinden önce ve Tin suresinden sonra Mekke'de indirilmiştir. İşlendiği konudan ötürü Fil suresinin devamı şeklinde olan Kureyş suresinde Kureyşlilerin Ebrehe ve onun fil ordusunun gerçekleştirdiği saldırıdan Yüce Allah tarafından korunduklarını, onları doyurarak açlıktan kurtardığı, bolca nimetler ikram ettiği, onları tüm korkularından uzaklaştırarak refah ve güven temin ettiğinden bahsetmektedir. Kureyş suresi güzel ahlaka sahip olmak isteyenler için, musibetlerden emin olmak isteyenler için ve zenginlik için 7 defa okunur. Bir kimse herhangi bir şeyin üzerine Kureyş suresini 7 kere okur ve üfürürse o şey bereketli olur. Bir kimse bu sureyi yiyeceklerin üzerine üfürürse o yiyeceklerden gelecek olan hastalıklardan korunur. Bu sureyi her gün 7 kere okuyan kimse kötülerin şerrinden korunur, geçim darlığı, yoksulluk, fakirlik çekmez. Her kim cuma gecesi yatsı namazından sonra bu sureyi 1000 kere okur ve abdestli olarak yatarsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görür. Bir kimse herhangi bir ürün üzerine Kureyş suresini 7 kere okur ve üfürürse o ürün kesinlikle bereketli olur. Bu sureyi böbrek hastalıklarından dolayı şifa bulmak isteyen bir kimse okumaya devam etmelidir. Evhamlı olanlar ve unutkanlıkları olanlar gül suyu karışımına yazıp yağmur suyuna koyarak içilirse dertlerine şifa olur. Bu sure çok kısa olmasına rağmen çok faziletli ve faydalı bir suredir. Allah'ın mümin kullarına karşılaştıkları zorluklarda nasıl yardım ettiği anlatılır. Çünkü Rabbin merhameti sonsuzdur ve kulları üzerinedir. Bir başka ayette geçen insan başıboş bırakılacağını mı sanır ifadesi sadece ahiret yaşamını değil dünyayı da kapsar. Allah kafirlerin, münafıkların ve müşriklerin yaptıklarından haberdar olduğu kadar müminlerin de yaptıklarından haberdardır. Kafirlerin yaptıkları için hesap gününü beklerken Müslümanlara her zaman yardım eder. Kureyş suresinin hikmeti ve sırları. Allah insanı yaratmış ve ruhuna kendi nefesinden üflemiştir. Bu nedenle insan eşrefi mahlukat olarak tanımlanır. Yaratılmış olanların en şereflisi anlamına gelen bu söz sık sık hatırlanmalıdır. Zira Allah bu surede Kureyş kabilesine yaptığı yardımları anlatarak insanlığa bir mesaj verir. O mesaj Allah'ın bize her an gözettiği ve koruduğu mesajıdır. Her Müslüman sebat etmeli ve karşılaştığı zorluklara karşı mücadele vermeli. Tıpkı Kureyş kabilesi gibi.
Kureyş kabilesi örnek alınmalı ve ne olursa olsun din yolundan çıkılmamalıdır. Bu dünyada takva sahibi olanlar ahirette sonsuz cennet yaşamıyla ödüllendirileceklerdir. Kureyş Suresi başta namazlarda olmak üzere günlük ibadetlerin tamamında okunabilir. Ramazan ayında orucu açmadan önce 5 kere okunursa o haneye bereket gelir. Müminler korku duyduklarında bu sureyi 10 kere tekrarlarlarsa tüm korku ve kaygılarından kurtulurlar. Kureyş kabilesinin yaz ve kış aylarında ticaret için yaptığı yolculuklar ve o yolculuklar esnasında karşılaştığı tüm zorluklarda Kureyş Suresi onlara yardım etmiştir. Allah'ın yardımı sayesinde karınları doyan Kureyşliler korkularının tamamından arınmışlardır. Peygamberimizin kabilesi salih ameller işleyen, iyilik ve hayra yönelen mümin bir topluluktu. Ticarette hile yapmazlar ve fakirlere düzenli olarak yardım ederlerdi. Bu sure bize Allah'ın Müslümanlara her zaman yardım ettiğini göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde sabırlı olun öğüdü bulunmaktadır. Bununla birlikte Allah'tan gelecek olan yardımın çok yakında olduğu beyan edilmiştir. Kureyş Suresi bize bu yardımlardan birini anlatır. Kureyş Suresi kabir ziyaretlerine gidildiğinde ölüler için okunabilir. Kureyş Suresi adını Hz. Muhammed'in kabilesi Kureyş'ten alır. Kureyş Suresi bereket için okunabildiği gibi şifa için de okunabilir. Sabah ve akşam namazlarında okuyanlara Allah hayırlı iş kapıları açar. Uzun bağışlaması duasından sonra Kureyş Suresi 3 ya da 6 kere tekrar edilebilir. Bağışlanma dileyen Müslümanlar dünyadaki tüm musibetlerden Allah'a sığınmış olur. Müslümanlar Kureyş Suresini uzun yolculuklarda üzerinde taşıyabilirler. Allah bu sureyi okuyan kullarını gözetir ve korur. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede 1 milyon aboneye ulaşacağız. Destek veren herkesten Allah razı olsun. YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri de Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Instagram'ı olan herkesi beklerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.